Yüksek teknolojiye sahip uydu sistemlerini barındırarak araçlarınız için en iyisini sizlerle buluşturuyoruz. Türkiye'de yaklaşık her yıl 25.000 araba çalınıyor. Aracınızın ne zaman nerede olduğunu ve ne yaptığını her zaman bilmek ister misiniz? Aracınızın her zaman nerede olduğunu ve ne yaptığını bilmenin rahatlığını hayal edin. Araç takip sistemi ile tüm bu endişelerinizden kurtulabilirsiniz. Araç takip sistemleriyle aracınızın konumunu, hızını, rotasını ve diğer önemli bilgileri gerçek zamanlı olarak takip edebilirsiniz. Aracınızın çalınması veya hasar görmesi durumunda sizi uyarır. Güçlü sinyal bağlantısı için yüksek sayıda uydu kullanılır. Aracınızın her zaman nerede olduğunu bileceksiniz. Güvenliğinden emin olacaksınız. Çalınması veya hasar görmesi durumunda zamanında bilgilendirileceksiniz. Aracınızın güvenliğinden endişeleniyor musunuz? Şimdi harekete geçmelisiniz. Araç takip sistemi için teklif alın. Aracınızı 7 gün 24 saat gerçek zamanlı ve geçmişe dönük takip edebilirsiniz.